Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Londra'ya gidecek mi? Ferit Seyran'ın hasta olduğunu öğrenecek mi? Ferit Seyran'dan vazgeçecek mi? Halis Ağa İfakat'ın hamile olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Halis Ağa İfakat'ın hamile olduğunu öğrenecek. Ferit Seyran'ın hasta olduğunu öğrendi. Seyran Londra'ya Tarık'la gitti. Ferit Seyran'dan vazgeçmedi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.